on birinci soruya geçtiğimizde aşağıdaki düzeneğin merkezinde olan sayıya eşit olan ifadeler yeşil ile boyanırken farklı olan ifadeler kırmızı ile boyanmaktadır. Buna göre düzeneğin son hali aşağıdakilerden hangisidir diyor. Şimdi burada bütün sayıları e, onun kuvvetlerini kullanarak farklı şekillerde yazmamız lazım. E, otuz üç sayıları göze çarpıyor. Hepsini otuz üç çarpı onun bir kuvveti şeklinde yazarsak eşit olup olmadıklarını daha rahat görebiliriz. Ortadaki sayıdan başlayalım. E, sıfır virgül sıfır sıfır otuz üç sayısı otuz üç çarpı on üzeri virgül kaç basamak kaydırmanız gerekiyor? dört basamak. Bu yüzden kuvvet eksi dört olacak. Şimdi diğerlerinde de otuz üç çarpı on üzeri eksi dört sayısını elde etmemiz gerekiyor. Ee, en üstten başlayalım. otuz üç çarpı on üzeri virgül kaç basamak kaydırıyoruz? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz basamak kaydıracaksınız. O zaman onun kuvvetini, üç olan kuvvetini sekiz azaltacaksınız. üçten sekiz çıkardığınızda eksi beş olur. Burada eşitliği sağlayamıyoruz. Sol tarafa geçtiğinizde otuz üç çarpı on üzeri bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. on üzeri dört. Kuvveti sekiz eksilttiğinizde eksi dört elde edersiniz. Burada eşitlik sağlanmış oluyor. Buraya baktığınızda virgülü bir basamak sağa kaydıracaksınız. otuz üç çarpı on üzeri eksi dörde eşit olmuş oluyor. Burada da eşitlik sağlanıyor. otuz üç çarpı on üzeri virgülü altı basamak kaydırıyorsunuz. ikiden altı çıkardığınızda yine eksi dördü buluyorsunuz. Burada da eşitliği sağladınız. Bu durumda cevap Ceyhan. on ikinci soruya geçtiğimizde Ayşe öğretmen öğrencilerinin olasılık konusu tam olarak öğrenip öğrenmediklerini test etmek için tahtaya aşağıdaki sayıları yazıyor. Daha sonra rastgele birini siliyor. Şimdi verilen ifadelerden hangisinin doğru olduğu soruluyor. Yazılan sayılara bir e, göz atalım. sıfır tam onda üç devirli ondalık sayısı. Devirli ondalık sayılar e, rasyonel sayı olarak yazılabiliyordu. Bu yüzden bu sayılar rasyoneldir. Karekök elli sayısı e, karekökün içerisinde tam kare bir sayı olmadığı için bu irrasyonel bir sayıdır. Aynı şey e, bir bölü kök iki için de geçerli. Orası da yine irrasyonel bir sayıdır. Pi sayısı için de irrasyonel bir sayı olduğunu söylemiştik. Karekök otuz altı sayısı altıya eşittir. Karekök içerisinde üç üzeri dört e, ifadesi var. üç üzeri dördü dışarıya üç üzeri iki olarak çıkartabiliyorsunuz. dokuza eşittir. Bu da rasyonel bir sayıdır. Bu durumda altı tane sayının üç tanesi rasyonel, üç tanesi irrasyonel olmuş oldu. Şimdi verilen ifadelere baktığınızda silinen sayının reel sayı olma olasılığı kesindir. altı tane sayımız vardı. altısı da e, reel sayıdır. Çünkü rasyonel ve irrasyonel sayılar aynı zamanda reel sayıdır. Bu yüzden söylenen ifade doğru. Diğer ifadelere baktığınızda silinen sayının irrasyonel olma olasılığı rasyonel olma olasılığından fazladır. Hayır, olasılıkları birbiriyle aynıdır. Çünkü ikisinden de üçer tane var. Silinen sayının doğal sayı olma olasılığı imkansızdır. İki tane doğal sayımız var. Bakın altı ve dokuz burada.
Silinen sayının reel sayı olma olasılığı bir bölü üçtür. Ee, rasyonel sayı olma olasılığı bir bölü üçtür. Hayır, üç tane rasyonel sayı var. üç bölü altı, o da bir bölü iki olması gerekiyordu. Cevap Adana. on üçüncü soruya geçtiğimizde ise e, bir çemberin çevre uzunluğu nasıl bulunduğu ile ilgili bilgi verilmiş. Çiftçi Hasan Bey tarım fuarına gidiyor ve iki çeşit traktör beğeniyor. Deneme yolunda A serisi ve B serisi traktörler ile bir, e, birer tur atan Hasan Bey her iki traktörde e, ön ve arka tekerleklerin tam tur atarak mesafeyi tamamladığını görüyor. Buna göre deneme yolunun uzunluğu en az kaç metredir şeklinde sorulmuş. Şimdi traktörlerin tekerlekleri bir tam tur döndüğünde çevresi kadar yol alacak. E, deneme yolu da traktör tekerleklerinin çevre uzunluklarının birer katı olmak zorunda. Bu yüzden tekerleklerin çevrelerinin uzunluklarını bulmamız gerekiyor. Ee, yarıçapı doksan santimetre olan tekerlekten başlayalım. iki pi r ile buluyorduk çevreyi. Ee, iki çarpı üç, pi'de üç alıyoruz. Çarpı r doksan dediğinizde beş yüz kırk santimetre olur. Ee, soldaki traktörün arka tekerleğinin e, çevresi. Ön tekerleğine baktığınızda iki çarpı üç çarpı altmış dediğimizde üç yüz altmış santimetre bulursunuz ön tekerleğin çevresini. Ee, sağdaki traktörün arka tekerleğine baktığınızda seksen santimetrelik bir yarıçapa sahip. iki çarpı üç çarpı seksen dediğinizde dört yüz seksen santimetrelik bir çevresi olur. Ön tekerleğinin yarıçapı altmış santimetre. Burada da altmış santimetre yarıçapa sahip bir tekerlek vardı. İkisinin çevre uzunlukları eşit. üç yüz altmış santimetre. Şimdi e, deneme yolunun uzunluğu e, beş yüz kırkın, üç yüz altmışın ve dört yüz seksenin e, ortak bir katı olacak. En az dediğine göre en küçük ortak katını e, belirlemeniz lazım. Yani ekoklarını bulacağız. E, bu üç sayının ekoku dört bin üç yüz yirmi çıkıyor. Bu durumda deneme yolunun uzunluğu en az dört bin üç yüz yirmi santimetredir. Ancak bunun e, metre olarak karşılığı bize sorulmuş. Metreye çevirmek için yüze bölmeniz gerekir. kırk üç virgül iki metre ile A seçeneğini elde etmiş olursunuz. on dördüncü soruya baktığımızda form doldurmak için tükenmez kaleme ihtiyacı olan Emir'in kalem kutusunda dört kurşun, beş tükenmez kalem, bir uçlu kalem, iki renkli kalem mevcuttur. Şu şekilde yazalım. dört kurşun kalemi varmış, beş tükenmez kalemi varmış, bir uçlu kalemi varmış ve iki tane de renkli kalemi varmış. Şu an kalemliğinde on iki tane kalem mevcut. Şimdi kalemliğin içine bakmadan rastgele bir kalem alan Emir'in tükenmez kalem alma olasılığının bir bölü üç olması için kalemliğe eklenecek kalem türleri aşağıdakilerden hangisinde verilenler gibi olabilir şeklinde bir soru var. A seçeneğine baktığımızda bu kalemliğe iki kurşun kalem bir de uçlu kalem eklediğinizde beş kurşun kalemi, iki tane de uçlu kalemi olmuş olur. Toplam kalem sayımız on beşe çıkacak. Tükenmez kalem sayısında herhangi bir değişiklik olmayacak. beş bölü on beş olacak. Bu durumda tükenmez kalem gelme olasılığı. Sadeleştirdiğimizde bir bölü üç bulacağız. Bizden istenen de zaten bir bölü üç olmasıydı. O halde cevabımız Adana. on beşinci soruya baktığımızda şekil birde verilen eşkenar üçgeni oluşturmak için karekök kırk beş santimetre bakır tel kullanılmıştır. Yani birinci şeklimizin çevresi karekök kırk beş. Karekök kırk beşe a kök beş şeklinde yazacak olursanız kırk beş dokuz ile beşin çarpımıdır. üç kök beş şeklinde e, çıkarmış olursunuz. Bu durumda e, çevre üç kök beş santimetre ise bir kenarının uzunluğunu bulmak için üç kök beşi üçe bölersiniz. Kök beş bulmuş olursunuz her bir kenarı. E, aynı üçgenlerden kullanarak şekil iki oluşturulmuş. Şekil ikinin e, oluşturulabilmesi için e, ne kadar bakır tele ihtiyaç var diyor. Burada oluşturulan e, şekilde e, her bir doğru parçasının uzunluğu, her bir parçanın uzunluğu kök beş santimetre olacak. O halde kaç tane e, tel var? Onu saymamız yeterli. Sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç. yirmi üç tane tel kullanılmış. yirmi üç kök beş diyebiliriz. C seçeneği olur. Aşağıdaki grafikte bir A şehrinde iki bin on yedi yılı itibariyle nüfusa kayıtlı beş bin dört yüz bebeğin cinsiyetlere göre dağılımları verilmiştir. Grafiğe baktığınızda kızların gösterildiği e, yer ve erkeklerin gösterildiği yer ayrı ayrı. Erkekler yüz yirmi derecelik bir açı ile gösterilmiş. Bu durumda e, yüz yirmi derece üç yüz altmışın üçte biridir. beş bin dört yüzün üçte biri bin sekiz yüz diyebiliriz. bin sekiz yüz tane erkek varmış iki bin on yedi yılında. Geriye de üç bin altı yüz kız bebek kalmış oluyor. Şimdi bu şehirde iki bin on sekiz ve iki bin on dokuz yıllarında nüfusa kaydı yapılan ve çeşitli sebeplerden dolayı nüfustan kaydı silinen bebek sayıları aşağıdaki gibidir demiş. iki bin on yedi yılından sonra iki yıl boyunca iki bin on sekiz ve iki bin on dokuz yıllarında kayıt yaptıran ve kaydı silinen bebek sayıları verilmiş. E, tabii bu durumda o zaman e, sayılar değişecek. Bunu belirlememiz gerekiyor. Şöyle küçük bir tablo oluşturabiliriz.
Şimdi iki bin on sekiz yılında kız bebeklere baktığınızda bin yedi yüz tane kız bebek kaydı yapılmış. Ancak aynı yıl içerisinde üç yüz tane kız bebeğin kaydı da silinmiş. Bu durumda bin dört yüz artış olması gerekiyor kız bebek sayılarında. Yani üç bin altı yüz üzerine bin dört yüz eklediğinizde beş bin kız bebek olmuş olur iki bin on sekiz yılında. iki bin on sekiz yılındaki erkek bebek sayılarına baktığımızda bin altı yüz tane erkek bebek kaydı yapılmış. Ancak dört yüz tane bebeğin kaydı silinmiş. bin iki yüz artış demektir bu. bin sekiz yüz erkek bebeğe bin iki yüz eklediğimizde üç bin olacaktır. Şimdi e, devam edelim. E, iki bin on dokuz yılında bin dokuz yüz tane kız bebek kaydı yapılırken dört yüz tane kaydı silinen var. Bu bin beş yüz artı demektir. bin beş yüz artacak kız bebek sayısı. beş bindi zaten iki bin on sekiz yılında. bin beş yüz eklediğimizde altı bin beş yüz olmuş olacak. Erkek bebeklere baktığımızda ise bin sekiz yüz kaydı yapılan var. üç yüz kaydı silinen var. bin beş yüz artacak demektir. üç bin bebeğin, erkek bebeğin üstüne bin beş yüz eklediğimizde dört bin beş yüz sayılarını elde etmiş olacağız. Bu veriler hangi sütun grafiğinde ba-, e, verilmiş diye baktığımızda D seçeneği karşımıza çıkmaktadır. on yedinci soruya geçtiğimizde şekilde dört özdeş yay ve bu yayların ucuna asılarak asılacak olan küp şeklinde eşit hacimli cisimler gösterilmiştir. Cisimler asıldıktan sonraki konumları e, verilmiş. Baktığınızda e, eğer bir cisim en aşağıda duruyorsa bu demektir ki o cisim en ağır olan cisimdir. Bu durumda cisimlerin ağırlıklarının sıralamasını yapacak olursak D en ağırdır. Sonra A, sonra C, sonra B, yani en hafif olan e, B cismidir diyebiliriz. Burada verilen şıklarda verilen kareköklü sayılarda sıralama yapmanız gerekiyor ve bu sıralamanın da D, A, C, B şeklinde olması gerekiyor. A seçeneğine baktığınızda A cisminin ağırlığı iki kök yüz yirmi olarak verilmiş. ikiyi karekök içerisine alırsanız, özür diliyorum, iki kök otuz olarak verilmiş. ikiyi karekök içerisine alacak olursanız dört olarak girecek, otuzla çarptığınızda yüz yirmi elde edeceksiniz. üçü karekök içerisine aldığınızda doksan, onu karekök içerisine aldığınızda yüz, beşi karekök içerisine aldığınızda karekök yetmiş beş elde edeceksiniz. En ağırın D olması gerekiyordu ancak karekök yetmiş beşten daha büyük olanları var. Bu durumda en hafifi D olmuş oluyor. Cevabımız A olamaz.
B seçeneğine baktığımızda karekök on, şey, onu karekök içerisine aldığımızda yüz, üçü karekök içerisine aldığımızda doksan, ikiyi karekök içerisine aldığımızda yüz yirmi, beşi karekök içerisine aldığımızda yetmiş beş. Yine bakınız en ağırı D olmadı. D'den daha ağır olanlar var. En hafifi D olmuş oldu. C seçeneğine baktığımızda onu kök içerisine aldığınızda yüz, beşi kök içerisine aldığınızda yetmiş beş, üçü kök içerisine aldığınızda burası doksan olmuş olacak. ikiyi kök içerisine aldığınızda yüz yirmi. En ağır olan D yüz yirmi, evet doğru. Sonra A geliyor yüz, sonra C geliyor doksan, en hafifi yetmiş beş, B. O halde cevabımız C seçeneği olmuş oldu. on sekizinci soruya geçtiğimizde aşağıda verilen kare kenar uzunlukları birer tam sayı olan beş dikdörtgen bölgeye ayrılarak bölgelerin alanları içine yazılmıştır. Kareyi beş parçaya bölmüşüz ve bu beş parçanın hepsinin alanı yazılmış ve kenar uzunlukları da birer tam sayı. Bu durumda şeklin tamamını oluşturan karenin de kenar uzunlukları birer tam sayı olacaktır. Ee, şimdi buna göre boyalı olmayan bölgenin alanı kaç santimetre karedir diye sorulmuş. Şu şekilde düşünebilirsiniz. Ee, şeklin tamamı bir kare olduğu için tüm alan tam kare bir sayıya eşit olmak zorunda. Ee, şimdi dört kısmın alanı belli. Bu verilen dört parçanın alanlarını topladığımızda kırk sekiz, on altı, on altı ve dört şeklinde topladığımızda seksen dört elde ediyorsunuz. Boş olan dikdörtgenin alanı verilmeyen dikdörtgenin alanı da seksen dörde eklendiğinde tam kare bir sayı elde etmemiz gerekiyor. sekiz olabilir mi diye baktığınızda seksen dört ile sekizi topladığınızda doksan iki bulursunuz, tam kare değildir. on altıya baktığımızda seksen dört ile on altıyı topladığımızda yüz sayısını elde edersiniz. yüz tam kare bir sayıdır. Yani bu şeklin alanı yüz olabilir. yirmi ve yirmi dördü düşündüğünüzde seksen dört sayılarıyla yirmiyi ve yirmi dördü topladığınızda yüz dört ve yüz sekiz sayılarını elde edersiniz. Bunlar da tam kare değil. O zaman cevabımız B seçeneği. on dokuzuncu soruya baktığımızda yukarıdaki kutucuklar içinde verilen sayılardan rastgele seçilen bir sayı için ifadelerinden kaç tanesi doğrudur diyor. beşe kalansız bölünebilmesi kesin olaydır. Sayılara baktığımızda yirmi, kırk, altmış, seksen, yüz hepsi beşe bölünebilen sayılardır. Buradan rastgele bir sayı seçtiğinizde beşe kalansız bölünebilme olasılığı kesindir. Olayı kesindir, doğru. ikiye kalansız bölünebilmesi kesin olaydır. Sayıların hepsi çift sayılar olduğu için ikiye kalansız bölünebilir. O yüzden bu da doğru bir ifadedir. üçe kalansız bölünebilmesi Kesin olaydır. Bir sayının üçe kalansız bölünebilmesi için rakamları toplamının üç ve üçün katı olması lazım. Buraya baktığınızda sadece altmış sayısı üçe kalansız bölünebiliyor. Bu yüzden diğer sayılar kalansız bölünemeyeceği için kesin olay değildir. Bu ifade yanlıştır. yediye kalansız bölünebilmesi kesin olaydır. Buradaki verilen sayıların hiçbirisi yediye bölünemiyor. Kesin diyemezsiniz. İmkansız demek gerekirdi. Bu yüzden iki tane doğru cevap, doğru ifade var. yirminci ve son soruya geçtiğimizde bir iş yerinde çalışanların iki bölü beşi kadındır. İkinci ifade bir mağazadaki yüz seksen ürünün yetmiş ikisi satılmıştır. Yukarıdaki grafik daire grafiklerinden hangisi, aşağıdaki daire grafiklerinden hangisi verilen ifadelerin her biri için ayrı ayrı kullanılabilir şeklinde bir ifade var. Şimdi daire grafiğimizin e, tamamı üç yüz altmış dereceye karşılık geliyor. Yani bu verilen e, oranları paydası üç yüz altmış derece olarak yazacak olursak e, daire dilimlerinden bir tanesinin açısının kaç derece olması gerektiğini buluruz. iki bölü beş, üç yüz altmışa genişletmeniz için payda yetmiş iki ile çarpmanız lazım. yüz kırk dört bölü üç yüz altmış elde edersiniz. Aynı durum burada da geçerli. E, yetmiş iki ürün satılmış. yüz seksen ürünün yetmiş ikisi satılmış. iki ile çarptığınızda yüz kırk dört bölü üç yüz altmış elde edeceksiniz yine. Bakınız her iki e, ifadede de e, oranlar birbirine eşit. yüz kırk dört e, sayısı dikkate, dikkat çekiyor. E, bu yüzden e, işaretleyeceğimiz daire grafiğinin merkez açısının da e, yüz kırk dört derece olması lazım. Bu da sadece B seçeneğinde mevcut.